Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Şubat Pazartesi günü açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Günden güne yengeçler baya baya gelir düzeyinizde yükselişler olacak. Sanki bir rüzgar gölü çıkmış önünüzde. Büyük bir ferahlama olacak sizin adınıza. İki pencereli bir yerde çıkmış. 1 artı 1. 1 artı 1'e geçeceksiniz ya da 1 artı 1 satın alacaksınız diyeyim. Elinizde bir bıçak çıkmış. Keskin bir kararlar alacaksınız siz. Koşa koşa size gelmek isteyen bir haberleri vermek isteyen birileri var. Bazen çok üzüntülü gibisiniz, bazen de neşeli gibisiniz. Yani bir değişik bir ruh halindesiniz. Sağa bakıyorsunuz, bazen çıldıracak gibi oluyorsunuz. Sola bakıyorsunuz, çıldıracak gibi oluyorsunuz. Yani bir düzensizliğin içindesiniz ya da borcun içindesiniz. Bütün paraları hacı hocaya veren bir bayan yüzü çıktı. Kendi yemiyor, başkalarına veriyor. Bir şey olacak zannediyor. Büyü de yok. Veya döndürme mi yaptırıyor, yaptırdığını zannediyor. Olan kendi parasını oluyor. Veriyor, veriyor, veriyor. Kendini de borca sokuyor. Her defasında aynı. Durdurtturamıyor bu kişi kendini. Ama boş hayaller. Dönüyor mu? Dönen yok. Veya istediği şekle giren bir şey yok. Boşu boşuna giden paralar diyelim. Yani ben yiyemedim, al sen ye muhabbeti oluyor. İki tane hatası var karşınızdaki kişinin. O iki tane hatasını da yüzüne vuracaksınız karşınızdaki kişinin. Yüzüne vurmayayım diyorsunuz ama mecbur yüzüne vurdurtturacak. Anlamamazlığa geliyor yaptığı hataları. Elinizden tutmuş, yağlayacak, ballayacak, sizi borcunu ödettirmeye çalışacak biri var. Dikkat edin burada. Bir arkadaşınız gibi duruyor bu. Yani aile gibi de durmuyor. Yani aile olsa hadi bir yerde siler atarsınız, ailem dersiniz ama arkadaş gibi duruyor. Yani çok da ödenecek gibi durmuyor bu para. Bir anda şehri de terk edebilir. Borcunu ödettirdikten sonra. Dostluk da bitebilir. Çok samimi gördüğünüz arkadaşınızı. Para arkadaşlığı dostluğu bozuyor çünkü. Büyük bir meblağ duruyor.
Eve artık gelmeyen biri var. Hala umut ediyorsunuz. Bu eşiniz herhalde. Artık mahkemeye verip vermemek arasında bir kararsızsınız. Ama aylarda olmuş gibi gidelim. Yani belki bir gün döner diye mi bekliyorsunuz? Döner de affeder miyim diye mi düşünüyorsunuz? Ya da kalbinizden söküp atamadınız. Nerede olduğunu da bilmiyorsunuz. Ama bu sizin affedip affetmemek sizin bileceğiniz bir şey. Ama bir yandan da dilekçeyi vermeyi düşünüyorsunuz artık. Bugün bunu yapan yarın birkaç yıl sonra gene aynısını yaşatır diye de aklınızdan geçiyor. Hiçbir bağlantı yok. Telefon görüşmesi yok. Arama yok. Sorma yok. Yani sevgi, ilgi yok. Zaten bitik bir şeyler var. Ama verdiğiniz karardan da artık dönmeyeceksiniz. Yani bitiyorsa bitiyor ya da başlıyorsa başlıyor. Verdiğiniz karardan dönmeyeceksiniz. Size en büyük iyiliği ailenizin ekili bir yer bırakması olmuş. Bağ bahçe, ağaç. Ama badem, ama ceviz, ama zeytin, artık ne düşünüyorsunuz? En büyük iyiliği bu olmuş. Her yıl cebinize para giriyor. Ama kendiniz topluyorsunuz, ama kiraya veriyorsunuz. Ama bir şekilde sizin cebinize o paralar giriyor. En büyük iyiliği bu olmuş. Açıkta kalmasınlar diye. Bıkmışsınız artık birinin borçlarını ödemeye. Sürekli bir hiç borcu bitmiyor. Sürekli bir kredi çekiyor. Sürekli siz ödüyorsunuz parayı. Yani artık bıkmışsınız. Kapıdan dışarıda atamıyorsunuz. Yani olmadık yerlere bir para harcıyor. Karşılığı olmayan bir yerlere para harcıyor. Yani ama bu işin sonunda size dokunuyor. Size güvenerek çekiyor nasıl olsa öder diye. Yani bu huyundan nasıl vazgeçireceğini düşünüyorsunuz bu kişinin. Aslında böyle bir bayanın ağzından bir kelimeler gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor. Hayırlı bir iş için ağzını açacak gibi yapıyor, cesaret edemiyor. Biriniz maddi yönden mal mülk olarak zenginsiniz. Karşı tarafta devlette çalışan bir kişi. Yani söyleyemiyor. Hani kırarlar, dökerler, bir daha yüz yüze bakamayız diye söyleyemiyor aslında. Erkek annesi bu devlette çalışan. Konu komşu musunuz, akraba mısınız artık bilmem. Hakkınız olan dönüp dönüp size gelecek.
Birilerini göremediğiniz için oturup oturup ağlıyorsunuz. Oturup oturup ağlıyorsunuz. Acı var yüreğinizde. Bu sevgili eş falan da değil. Yani göremediğiniz için içinizde bir şey var. Bir çalkantı. Bir şeyi öğretecekler size. Bir meslek öğretecekler. Bir mesleği öğrendiğinize hiç pişman olmayacaksınız. Yeri yaptırmışsınız ama ruhsatı alamamışsınız. Ruhsat için uğraşacaksınız, ya iş yeri ya da ev mi artık, inşaat mı, her neyse. Bir camlara böyle bir iş yerinize mi artık evinize mi demir parmaklıklar yaptıracaksınız. Tahammül edemediğiniz kişilere tahammül ediyorsunuz iş yerinde. Çok yorularak para kazanıyorsunuz siz. Ayakta çalışıyorsunuz ama sizin paranızı da çok kolay harcıyorlar. Çok zor kazanıyorsunuz parayı. Ayakta çalışıyorsunuz. Hiç oturma yok. Dakikalarınızı sayıyorlar sanki. Ama hanenizdekiler sizin paranızı kolay para kazanıyor zannediyor. Sizin paralarınızı onlar harcıyor. G harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde G harfi olan biri. Siz doğruyu söylemişsiniz ama sizden kötü kötü olmamış. Sizi yalancılıkla suçlamışlar. Doğruyu söylemişsiniz aslında. İşlerine gelmemiş. Bir türlü kısmetiniz açılıp da aynı yolda yürüyemiyorsunuz. Hep böyle evliliğe hazır olmayanlar karşınıza çıkıyor. Belirli bir şekilde kadar görüşülüyor, ediliyor, çıkılıyor. Sonuç imzaya geldi mi orada duruyor. Bitiyor. Siz de hak ettiğiniz yerde olacaksınız. İstediğiniz kişiyi bulacaksınız artık. Çok kısa sürede, yani kısa saatlerde büyük paralar kazanmaya başlayacaksınız.
Size hep bir erkek kaybettirmiş maddi olarak. Affetmeyeceğiniz biri var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.